Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale köpürür, düşmana geçit vermez. Bu toprağın üstüne başka bayrak dikilmez. Öyle bir zafer ki bu, asırlarca silinmez. Haykırır tüm ulusum, Çanakkale geçilmez.
Rengini kanından alan bayram, atamdan yadigar kalan bayram, gözüme, gönlüme dolan bayram. Selam sana halden, maziden selam, sayısız şehitten.
18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin 100. yılı. Tüm yurtta düzenlenen törenlerde kutlu zafer bir kez daha yaşatıldı. Törenlerin en önemli adresi Çanakkale oldu. Törenler Çanakkale 18 Mart stadında düzenlenen programla başladı.
Savaşı tanıdım, kanı gördüm, denizden kopan tuz oldum.
Törenlere Başbakan Ahmet Davutoğlu, Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, Çanakkale Valisi Ahmet Çınar, Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, yabancı misyon şefleri, yurt içi ve yurt dışından davetliler, gaziler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Törende ilk olarak meclis tarafından 1994 yılında şehitlerin manevi şahsiyetlerine bir şükran nişanı olarak ihdas edilen ve üzerinde Çanakkale geçilmez yazılı altın madalya Vali Ahmet Çınar ve beraberindekiler tarafından Türk bayrağına takıldı. Daha sonra Belediye Başkanı Ülgür Gökhan kürsüye geldi.
Çanakkale'de küllerinden yeniden doğmayı, prangaları kırıp yeniden ayağa kalkmayı öğrendim. Çanakkale ile ilgili birçok şeyi bildim, öğrendim, anladım. Ama bir tek şeyi anlayamadım. Ey büyük Atatürk, seni anlayamayanları anlayamadım.
Ardından kürsüye gelen Başbakan Davutoğlu yaşanılan zaferin büyüklüğüne vurgu yaptı.
Asya'nın, Afrika'nın, Avrupa'nın, Balkanların, Kafkasların, Orta Doğu'nun, Kuzey Afrika'nın her bir yerinde kahramanca savaşan bir millet Çanakkale'de büyük bir imtihanla karşı karşıya kaldı. Ya bu imtihan kazanılıp bu milletin haysiyeti ayaklar üzerinde duracaktı ya da büyük bir zillet yaşanacaktı. Balkan bozgununu yaşamış olanlar Çanakkale'de milletimizin kaderini değiştirdiler. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tohumlarını bu mübarek topraklarda attılar. Allah onlardan razı olsun. Onların emaneti bizim için kutsal bir mirastır ve ebediyen bütün milletimiz tarafından da bu miras omuzlarda taşınacak, bu aziz bayrak zirvelere taşınacaktır.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Halk Dansları Ekibi folklor gösterisi ve Türk Silahlı Kuvvetleri Mehteran Birliği'nin konseriyle törenler sona erdi.